Ay. Sen az önce beni tuttun mu?
Evet.
Hayatta beklemezdim beni tutacağını. Senin benim üstüme basıp geçmen gerekiyordu.
İşte insan böyle yanılabiliyor bazen Aybike. Ne yaparsın?
Yani yine de bir gün sana sağ ol diyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Çok şaşkınım şu an.
O zaman hiç boşuna çeneni yorma demedin çünkü.
Ne?
Sağ ol demedin yani diyorum.
Ha, sağ ol.
Bir şey değil.
Çaylar şirketten. Şimdi yarın öbür gün ödül müdül falan alırsınız. Hani böyle yol iyi gider falan. Abinizi unutmayın, tamam mı? Bana da bir teşekkür edin yani.
Ederiz ederiz tabii Mazlum abi, ayıpsın.
İyi olmuş.
E, montajı benim evde yapıyoruz o zaman değil mi?
Evet, montajı sizde yapıyoruz. Yani bizde olmaz. En uygun ev sizinki.
Tamam, süper o zaman. Ya bari erken gelin de pizza falan söyleriz.
Olur.
Sen de çok ıslanmışsın. Öyle durma, hasta olursun.
Diyorsun. Sen yoksa beni mi düşünüyorsun ya? Şımarabiliyor muyum burada?
Bilmem. Yani sen artık koskoca bir yapımcısın. Kendin karar ver.
Tolgacığım, hayırdır? Devamlı böyle telefona falan bakıyorsun da. Sevgilin mi var acaba diye düşündüm ben.
Yani aslında sevdiğimiz net de sevgili miyiz orası tartışılır.
Nasıl yani? Aa. E, bomba bir haber bu. Bizim okuldan mı? Hangisi kim?
Yani aslında şu anda bazı pürüzler var. O yüzden açıklayamıyoruz maalesef.
Ne gibi bir pürüz?
Şöyle bir pürüz. Biliyorsun ki Oğulcan'ın babasına olanlardan sonra benim onun gözünde kötü bir imajım oluştu. Eğer günün birinde onu halledebilirsek işte o zaman biz de herkese açıklarız.
Gebertirim lan seni.
Gebertirim oğlum seni! Dur dur! Berko dur! Dur sakin tamam.
Ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın?
Senin yüzünden mi bıraktı lan beni Aybike? Bunun yüzünden mi bıraktın beni?
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun ya sen?
Ne Aybikesi oğlum, ne saçmalıyorsun sen, gerizekalı mısın lan?
Tamam tamam bir yanlış anlaşılma olmuş galiba. Tamam sakin.
Sana inanamıyorum Berk, sana inanamıyorum. Beni bu kadar aşağılık hissettirdiğine, kendini bu kadar küçük düşürdüğüne inanamıyorum. Sen beni ne sanıyorsun ya, ne sanıyorsun? Benim ne işim olur bununla?
Ama Aybike ben sizi gülerken...
Yeter! Kendine gel, yeter! Aybike.
Oğlum, siz hani bana psikopatsın diyorsunuz ya. Asıl psikopat ruh hastası bu herif. Üstelik üstüne bir de paranoyak. Bırak ya. Gerizekalı.
Aybike. Aybike lütfen dur. Aybike lütfen dur. Ya Aybike bir dinle. Bir dinle. Yanlış anladın.
Seni dinlemek istemiyorum.
Aybike bak, ben kötü bir şey söylemedim. Kimse kötü bir şey söylemedi. Sadece fikrimi söyledim ben. Bence gerçekten Asiye ile yeterince empati yapmıyorsun. Fikrim de bu.
Ben sana fikrini sormadım. Hiç kimseye sormadım. Ayrıca size düşmedi bunun değerlendirmesini yapmak. Sen benim ne hissettiğimi biliyor musun? Beni yeteri kadar anlıyor musun? Benimle yeteri kadar empati kuruyor musun da Asiye'yi anlamıyormuşum gibi beni yargılıyorsun? Sen benim ne çektiğimi biliyor musun Berk? Bence bir süre konuşmasak iyi olur. Git kimle görüşmek istiyorsan onunla görüş.
Yoksa bizim çılgın aşkımızın sonuna mı gelindi diyorsun? Ha kardeşim?
Oğlum bak git buradan. Seni ilgilendiren bir şey yok.
Vallahi ben de bilmiyorum beni bu konuda ilgilendiren şey ne. Ben de merak ediyorum. Ama senin az önce Aybike'den yediğin gider benim hoşuma gitti oğlum.
Bana bak Tolga. Bana şu anda sakın bulaşma. Bak yoksa sonu harbiden kötü olur ha.
İyi tamam oğlum. Gideyim ben o zaman. Hemen gideyim ki sen de rahat rahat ağla değil mi? Çünkü sen farkında mısın bilmiyorum ama ben çok net farkındayım. Sen az önce baya baya terk edildin. Aybike'nin bu herife posta koyması benim ne diye bu kadar hoşuma gitti hiç anlamadım ama... İçimin bir yağları eridi ya sanki. Garip.
Oo sisterim çok şık olmuşsun ha.
Sağ ol.
Evet. Çok yakışmış.
Boş ver, takılma şimdi. Günaydın güzel sevgilim.
Günaydın.
Çocuklar, bahçedeki yarışmalar için hazırlıklar bitmek üzere. Sizlerden ricam beş kişilik takımlarınızı oluşturup listelerinizi hakemlere vermek.
Aa, bütün gün aynı takım mı hocam?
Ee, evet, öyle olacak Ömer. Bu arada eğer isterseniz yan sınıftaki arkadaşlarınızla da takım olabilirsiniz. Birazdan bahçede görüşürüz.
Nasıl oyunlar olacak acaba merak ettim bak şimdi ha.
Oğlum ne yapacaksın? Oyuna göre mi takım seçeceksin? İşte belli bizim nasıl olduğumuz böyle.
Doğru.
Biz barıştık mı?
Eh, yani. Bunu sonra konuşacağız ama şu an yokmuş gibi davranıyorum.
Barıştık yani.
He işte.
Ömer barıştık işte.
Barıştık, barıştık. Beraberiz diyorum o zaman.
Öyleyiz.
Anlaştık.
Bence de öyleyiz.
Gençler, e biz de beraberiz herhalde değil mi?
Tabii kardeşim beraberiz ya.
İyi de beş kişi olmamız gerekiyor. Bir diğer sınıflara mı baksak acaba?
Aynen doğru. Hadi gidip halledelim şu işi.
Ben sizden olurum.
Nasıl yani?
Sizin takımdan olurum.
Diyorsun.
Evet diyorum.
Aybike?
Aybike saçmalama ya. Olur mu öyle şey?
Aybike şu an iyi değilsin bence.
Niyeymiş? Ben istediğim takımdan olamaz mıyım? Ben o takımda olmayı tercih ediyorum. Böyle bir hakkım yok mu?
Aybike bak yanlış yapıyorsun. Benle aran kötü diye saçma sapan şeyler yapma.
Ya, çok yüklenmeyin sister'ıma. Yani sonuçta olabilir. Bu bir oyun değil mi Ömer? O zaman şöyle yapalım. Ben de onlardan olayım. Ha, onlardan olayım. Sonuçta yalnız bırakmayayım kızı değil mi?
Yok artık.
Bu harbiden yok artık oldu yalnız.
Yok ya, bence olmadı. Oğulcan'ın da dediği gibi sonuçta bu bir oyun. Birlikte yarışabiliriz, sıkıntı yok. Ya oğlum düşmanını yakın tut hesabı işte, takılma.
E o zaman Ömer Süsen, Asiye Doruk Berk'e karşı Tolga Emir, Aybike, Oğulcan ve ben. Yani şu an çok enteresan oldu gerçekten.
Yani bence de bayağı enteresan oldu ama yapacak bir şey yok. Hadi bir an önce gidip çarpışalım.
Çıldıracağım ya. Kaç aydır aynı sınıftayız, isimlerimizi ezberleyelim. Hiç değil.
Oğulcan'la Aybike'nin şu Tolga'yla aynı takımda olmasına inanamıyorum.
Onun derdi Tolga'yla aynı takımda olmak değil. Bizden ayrı bir takımda olmak.
Ya Oğulcan'ı anlayabiliyorum. Aybike kardeş sonuçta, yalnız bırakmak istemedi.
Tövbe estağfurullah.
Gençler, biliyorum birbirimizi çok sevmiyoruz. Hatta birbirimizden nefret ediyoruz ama eğer kazanmak istiyorsak bütün bunları bırakıp oyuna odaklanacağız. Anlaşıldı mı Ogi?
Tamam oğlum bakma. Zaten bak sana bir şey diyeyim, nefret etmemek için böyle çok zor tutuyorum kendimi.
Ya Ozan sen böyle yapacaksan acaba karşı tarafa mı geçsen? Hani sen de rahat edersin, ben de rahat ederim.
Bence de ya. Git. Başkası gelsin yerine.
Benim de gönlüm istiyor da. Kızım tamam uzatmayın. Buradayım.
Ben kazanmak istiyorum. Var mı plan?
Var. Aybik'cim olmaz mı hiçbir planımız? Oyun başlar başlamaz bir süre sonra benim işaretimle birlikte halatı yavaşça bırakacağız. Bu kekolar kendilerinin kazandığını sanıp rahatlamaya başladığı yerde de var gücümüzle halata asılacağız. Ama bak altını çiziyorum ha. Var gücümüzle, bütün gücümüzle yani. Tamam kardeşim.
Nasıl bir plan ya bu? Vallahi şaşırtıyorsun beni. Helal olsun. Takdir ettim ama.
Ben bunu bu arada bir filmde gördüm. Bayağı işe yarıyor yani.
Benim dediğim her şey bir şekilde işe yarar kanka. Sen rahat ol. Ee, anladınız mı?
Evet, gayet net.
Ekipler yerlerine.
Hadi.
Hadi gömelim şunları da her zaman kazanamayacaklarını görsünler.
Senin yüzünden düştüğüm takıma bak ya.
Memnun değilsen git Olcan. Kendime yeterim ben.
Ben senin abinim tabii ki de kalacağım.
İyi. Kal o zaman.
Kalıyorum ya zaten. Bir şey diyeceğim. Aynı anda bırakalım Tolga düşsün.
Olcan sus artık.
Üç, iki, bir, başla.
Hadi bas. Bas. Bas.
Olcan çeksene.
Ya bir dur. Çek.
Hadi. Ne yapıyorsun ya?
Ya güçlü çekmiyorsunuz ama. Aybike biraz daha geri gel.
Olcan bak.
Bas bas bas. Sert çek sert sert. Geldi geldi. Geldi.
Hadi.
Yok bu taraf bu taraf.
Şimdi.
Hadi. Asıl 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 asıl. Geliyor geliyor geliyor.
Hadi hadi hadi.
İşte geldi.
Hadi çek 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 çek. Çek. Hemen şu an bana kazandık diyorsun.
Diyorum diyorum. Kazandık.
Oley be.
Git.
Yes. Gel gel gel.
Bu görüntü gerçek mi ya? Ben hala inanamıyorum da.
Ben de inanamıyorum şu an.
La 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 la. Mavi takım.
Şey, pardon. yüz dört numaralı oda nerede acaba?
Şurada.
Hele şükür Oğulcan, bir su almak ne kadar zor. Tolga?
Maalesef Oğulcan değil, onun yerine ben geldim. Ama tabii bir su istediğini bilseydim de alırdım.
Senin ne işin var burada?
Hiç öyle geleyim, bir seni göreyim dedim. Geçmiş olsun diyeyim dedim.
Geçmiş olsun. Sen.
Evet ben. Ne oldu ki?
Yani ne bileyim biraz tuhaf geldi. Sen acaba hasta falan mısın?
Ya Aybike, bak bence saçmalıyorsun. Sonuçta biz takım arkadaşıydık değil mi? Bütün oyunlarda beraberdik. Birlikte hareket ettik, birlikte başardık. Ben de senin nasıl olduğunu önemsedim. Gelip bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Bu.
Anladım. Peki iyi yapmışsın. Hoş geldin.
Hoş buldum. Şey, bir de bunları getirdim sana.
Ay yeşil erik. En sevdiğim.
Biliyorum. Kafana cam çerçeve inmeden önce seni son gördüğümde o kadar iştahlı yiyordun ki o erikleri. Sevmeyene sevdirirdin yani. Ya bir de aramızda kalsın ama Aybike ben o çiçek miçek olaylarını çok saçma buluyorum. O yüzden de elim boş gelmeyeyim dedim. Çiçek yerine bunu getirdim işte sana.
Anladım. Gayet iyi yapmışsın. Sağ ol.
Sen seçip versene oradan bana bir tane.
Ne?
Aybike bak gerçekten sürekli soru cevapsın kızım. Bak böyle ilerleyemeyiz. Ver işte bir tane hadi.
İyi hadi. Al. Ne oldu?
Senin her halinden o kadar belli ki bana hiç güvenmediğin. Sırf seni zehirleyeceğimi düşünüp şu kütür kütür erikleri yemeyip ziyan edeceksin diye korkuyorum. O yüzden ne? Hmm. Kendin gör bir şey olmadığını diye düşündüm. E sonuçta kendin elinle verdin madem. Ben seçmedim yani.
Diyorsun. Anladım. Zekice. İyi düşündün.
E iyi o zaman ben senin saçma bulduğun bu ziyaretimi sonlandırayım. Kısa keseyim. Değil mi? Gideyim yani.
Vallahi beni çok şaşırttın Tolga Barçın. Teşekkür ederim.
Rica ederim Aybike Eren. Bundan sonra kendine iyi bak. Bir de hızlı iyileş. Geçmiş olsun tekrardan. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Acaba ben mi ölüyorum? Acaba bana mı bir şey oluyor ya? Bu ziyaretin başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Vallahi böyle çiçek falan sevmiyorsun tatlım ama yapacak bir şey de yok yani. Hasta ziyareti sonuçta bu. Hem ne getireyim? Senin ne işin var lan burada? Ne arıyorsun?
Oğlum iki dakika sakin ol da bir atarlanma hemen be. Hasta ziyaretine geldik işte, görmüyor musun?
Hasta ziyaretine mi?
Hı.
<laughs> Pardon da hasta senin ne arkadaşın ne de başka bir şey. Bana bak, eğer dalga geçmeye falan geldiysen gerçekten çok fena yaparım bu sefer seni.
Diyorsun.
Hı hı diyorum.
Ama milletle dalga geçmeyi sen daha iyi bilirsin be Berko. Zamanında Doruk'u da yanına alıp kümestekilerle eğlenmeye gittiğinizi ben bilmiyor muyum sanıyorsun? Bunu da bir ara birileri anlatmıştı falan da oradan hatırlıyorum. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim dedim. O yüzden sen sakın beni kendinle karıştırma. Anladın mı kızıl sosyopat?
Bas git lan buradan. Bas git bak elimde kalacaksın ha. Bir daha da sakın benim sevgilimle muhatap olayım deme. Sakın.
Tabii canım tabii. Merak etme, ben görürsem iletirim kendisine. Bu arada şu çiçekleri de daha fazla sıkıştırma da ziyan olmasın boşuna. Hadi bay bay.
Ben bu çiçekleri falan değil de seni sıkıştıracağım ama bakalım ne zaman. Tolgacık.
Ya Suzan Hanım'ın bu işi çözmesine çok sevindim ya. Ha, tamam tamam sen işini bitir zaten Aybikeler de öğrenmiş. Geliyorlar, ben onlarla dönerim. Tamam hadi öptüm, bay bay.
Heh Asiye.
Hı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl Tolga'nın durumu iyi mi? Şu an şunu tüm gerçekten iyi niyetimle sorduğuma inanamıyorum ha.
İyi, iyi. Odaya aldılar şimdi, kolu askıda yatıyor öyle. Elindeki ne senin?
Ee, bu mu bu? Ya üf, aman ya. Hasta ziyareti için bir hediye diyelim.
Sisterim çok sever böyle. Gerçekten böyle adetleri çok seviyor. Hani kese kağıtsız hasta ziyaretine böyle gitmemişliği hiç olmadı.
Anladım. Tamam hadi odaya geçelim.
Hiç geçesim yoktu neyse.
Ogi.
Hı.
Oğlum sen beni bu kadar sever miydin ya? Ha? Böyle ziyaretimize falan geldiğine göre belki senin için dünyanın sonu gelmiş. Ha?
Sanki ben de öyle hissediyor gibiyim ama. Yani sisterim bunun çok insani bir hareket olduğunu söyleyince ben de yalnız bırakmayayım onu dedim, geleyim dedim.
Oğlum bak doğru söyle. Sen ben ölmedim diye üzüldün değil mi lan? Ha?
Abartma oğlum, o kadar da değil. Tamam azıcık ucundan böyle bazen böyle bir boğazlayasım, böyle ümüğünü sıkasım geliyor. Arada böyle sıkınca yumruk atasım da geliyor ama ölmeni isteyecek kadar değil lan, abartma.
Şu halde bile formundasın bakıyorum.
E ne yapalım? Kuyruğu her zaman dik tutmak gerekiyor. Biz Barçın kardeşlere bu yakışır çünkü.
Aybike, o elindeki ne?
Bu şey, ben hastanedeyken yani geçen sene sonu Tolga bana yeşil erik almıştı.
Yeşil erik mi aldın?
Ya okulda erken görmüş işte Oğulcan. Ben de ona bir şey almak istedim.
Tolga'nın inceliğine bak sen.
Şaşkınım şu an.
Ya Aybike, yani eğer o yeşil erik falansa yalnız sağ ol ama ben çok sevemiyorum. Benim dişlerim kamaştırıyor. Öyle değil değil mi?
Yok, zaten sen yeşil elmacısın biliyorum.
Doğru. Ben yeşil elmacıyım. Bingo.
Sen nereden biliyorsun Tolga'nın yeşil elma sevdiğini?
Ay sakin ol Oğulcan. Okulda erken gördüm birkaç kere.
Şey, Aybike gerçekten çok teşekkür ederim. Çok incesin. Yakalanmışsın sana demek ki.
Ben diyorum hepinize benim gözümden bir şey kaçmıyor diye.
Aybike, yani biliyorum çok sevmiyorsun. Hiç hoşlanmıyorsun hatta ama. Ya ne bileyim sen böyle durduğun zaman benim... Ben bu herife daha çok kuruluyorum. Ya ne bileyim gidip bu herife bir, bir şey dalas... Bir şey yapasım geliyor yani.
Bak Tolga, eğer gidip Berk'e bir şey yaparsan ben de sana bir şey yaparım.
Diyorsun. Yani sen yaparsın. E sen yaparsan ben şaşırmam. Doğru.
İyi bari. Hala ağzımdan çıkanlara inanan birileri var.
Yani ne bileyim. Ya bu herifin gidip senin benimle arkadaş olabildiğine inanması, üstüne bir de buna delirmesi falan bana çok saçma geliyor sadece.
Ben istediğimle arkadaş olurum Tolga ya. Kimse buna karışamaz. Ona ne?
E doğru tabii, doğru söylüyorsun. Yani sen istediğin arkadaş olursun ve kimsenin buna karı...
Sen istediğimle arkadaş olabilir. Yani biz arkadaş mıyız şimdi?
Yani yok, arkadaşız diyemem. Sonuçta o kadar yanlış yaptın bize. Ama bu aralar senden nefret etmiyorum.
Ne olsun? Tolga Barçın için bu da bir şey sonuçta değil mi? Sağ ol.
Rica ederim. Sen niye gelmiştin?
Yani ben aslında ders laboratuvara alınmış onu söylemek için sana gelmiştim ama seni böyle otururken falan görünce... Neyse hadi gidelim. Aybike gelsene benimle.
Ne?
Ya gel hadi.
Ne oluyor Tolga ya? Benim orada Asiye'nin yanında olmam lazım.
Ben de tam olarak bunun için çağırdım zaten seni Aybike. Yasmin. Asiye'nin suyunu ele çattı. Oyunu tam olarak da böyle kazanacaklar uyanıklar.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Şaka falan yapmıyorum Aybike. Neden şaka yapayım ben? Ama Asiye belli ki henüz suyunu içmemiş. O yüzden biraz acele etmemiz lazım hadi.
Ben şimdi o gerizekalıya gününü göstereceğim.
Bir, bir sakin ol. Senin yollarınla yapmayacağız. Benim yolumla yapacağız. Sakin.
Ne yapacağız?
Şimdi birlikte sakin bir şekilde yanlarına geri döneceğiz. Sen de herkesin dikkatini çekecek herhangi bir şey yapacaksın. Bilmiyorum ne.
Ben mi ne yapacağım?
Bilmiyorum yani ama acele etmemiz lazım. Hadi böyle ilerleyemeyiz. Hadi yürü hadi. Hadi.
Çok şaşırttın beni Aybike. Çok.
Aybike hadi bir şey yap hadi. Aybike hadi.
Aa ya ne, ne bu? Ne oluyor burada böyle ya? Allah Allah! Hocam! Sokak hayvanlarına kaçınız önem veriyor? Hı? Kaçınız sokak hayvanlarına gerçekten önem veriyor? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ne diyor oğlum?
Ne bileyim. Kafayı sıyırdı galiba.
Kaçınız besliyor onları? Satranç kadar o hayvanlara da, o yavrucaklara da önem veriyor musunuz? Ha?
Hu, hepinize söylüyorum, hepinize. Arkadaşlar. Ee, Asiye, Yasmin, siz büyük ödülü kazanırsanız ne yapacaksınız sokak hayvanları için? Hı?
Aybikeciğim ne yapıyorsun? Arkadaşlarının dikkati dağılıyor.
Olsun hocam, o yavrucaklara mama alacaklarına söz versin ikisi de. Su? Bir kap su koysunlar hocam. Hayvanların önüne, yazık. Söz versinler.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Bence Aybike de ne yaptığını bilmiyor.
Ben söz aldım sayıyorum hocam. Maça devam edebilirler.
Ben insan içine çıkartamayacak mıyım seni ya? Haberin.
Madem durduk biraz su içelim ha? Sen de iç bence. Afiyet olsun.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.